Bazı insanlar vardır. Sadece toprakları değil, zamanın akışını değiştirirler. Hayal edin. Bir ayağı Anadolu'da, diğer ayağı Balkanların kalbinde. Ama bir gözü hep sonsuzlukta olan bir adam. Birinci Murat için mesele sadece sınırları genişletmek değildi. O, bir devlet nasıl bir imparatorluk olur sorusunun cevabını arıyordu. Karşısında birleşmiş bir Avrupa ordusu, arkasında ise henüz filizlenen bir medeniyetin sorumluluğu vardı. Her adımı bir risk, her kararı bir fedakarlıktı. Edirne'den Kosova'ya kadar yürüdü. Ama o sadece yolları aşmadı. O bir vizyonu inşa etti. Yeniçeri ocağını kurarken ordusuna disiplini, Balkanlara geçerken halkına adaleti öğretti. Orada şu sarsıcı gerçeği anladı. Gerçek egemenlik kılıçla alınan topraklarda değil, kalplerde kurulan adaletle baki kalır. O, zaferden zafere koşan bir hükümdarken Kosova meydanında, zaferin tam ortasında bir dervişin teslimiyetiyle şehadete yürüdü. Sultan Murat olarak başladığı yolculuğu milletin gönlünde ölümsüz bir hüdavendigar olarak tamamladı. Siz bir ideal uğruna neleri feda etmeye hazırsınız? Kendi sınırlarınızı aşmak için neyi bekliyorsunuz? Birinci Murad'ın cesareti damarlarınızda, adaleti rehberiniz olsun. Bu muazzam tarihin izini sürmek ve her gün yeni bir kahramanla tanışmak için Kayıp Kronik kanalımızı takip edin. Bildirimleri açmayı unutmayın. Tarih sadece geçmişi değil, geleceği de yazar. Takipte kalın.